Değerli Beşiktaşlılar, değerli basın mensupları, bugün karşınıza üzülerek ama aynı zamanda da gururla çıkıyorum. Üzülerek çünkü Beşiktaş gibi koca bir camianın enerjisi son günlerde birkaç kişinin organize ettiği asılsız iddialarla boşa harcanıyor. Ben on beş senedir ister yönetimde olayım, ister olmayayım, Beşiktaş sevdasından bir gün dahi vazgeçmedim. Bu koltuğun sorumluluğu ağırdır. Ben o sorumluluğu taşımak için buradayım. Kaçmak için değil. Onurumla, gururumla tertemiz bir şekilde buralara geldim. Ve bu saatten sonra da kirlenmeye hiç niyetim yok. Hayatımda en çok emek verdiğim şey de Beşiktaş'tır. O yüzden kimse kusura bakmasın. Ben bu emeğin üstüne kimsenin gölge düşürmesine de izin veremem. Ama gururla konuşuyorum. Çünkü bu on aylık süreçte zorluklara rağmen biz Beşiktaş'a yakışır işler yaptık. Bugün burada hem bu yirmi günlük ibra masalının aslını anlatacağım, hem de kısaca bilmeyenler için bir açıklama yapmak istiyorum. Şöyle özetleyeyim. Kongrede önce faaliyet raporu, denetim raporu ve mali tablolar okundu. Hatta yönetimimizin on bir Mayıs iki bin yirmi beşe kadar olan dönemi de yine çoğunlukla ibra edildi. Ancak sıra on bir Mayıs otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş arasındaki o kısa yirmi günlük dönemin oylamasına geldiğinde bir anda ortalık karıştı. Asıl tartışma da işte bu yirmi günlük dönem üzerinden yaratıldı. Ben mazbatamı on üç Mayıs'ta aldım. Yani bahsi geçen o yirmi günlük dönem zaten görevde olduğum ikinci dönemin ilk günleriydi. Ama o süreçte ne bir yönetim kurulu kararı alındı, ne de bir sözleşme imzalandı. Ne de bir harcama yapıldı. Yine de bugün kalkıp bu yirmi günü sanki başlı başına bir dönemmiş gibi gösterip algı yaratıyorlar. Düşünün. O gün sahnede kırka yakın kişi vardı. Denetim kurulu, divan kurulu, kongre divanı. Bu insanların yarısı avukat, hukuk insanı. Şimdi bana söyleyin. Orada herkesin gözünün önünde hukuksuzluk yapılacak, öyle mi? Böyle bir şey mümkün mü? Kimi neyle suçluyorsunuz? O sahnede bulunan insanlar Beşiktaş için karşılıksız çalışan, kulübün itibarını korumak için orada duran insanlar. Bu insanlar böyle bir şeye müsaade eder mi?
Bir camianın onurunu korumak için yıllardır emek veren insanlar göz göre göre böyle bir yanlışlığa ortak olurlar mı? Bu iddialar Beşiktaş'ın aklına, vicdanına, ortak değerlerine hakarettir. Konu sanırım artık yargıya taşınmış. Bizim yargıda eksik dosyamız bir bu kalmıştı. Bu rezilliği de yaşayalım. Hiç önemli değil. Bizim hiç kimseden, hiçbir şeyden çekincemiz de yok. Beşiktaş'a hizmet edenin alnı ak olur. Biz de alnımız açık bir şekilde bu süreci yürütürüz. Hiç önemli değil. Yaşata yaşata bu rezillikleri tükete, tüketeceksiniz. Beşiktaş'a gücünüz yetmeyecek. Değerli Beşiktaşlılar, iki Kasım tarihli Mali Genel Kurulumuzda salonda yaşananların ne kadar organize olduğunu hepimiz gördük. Ama bu yeni bir şey değil. Bu camia daha önce de çok gördü. Bu bindirilmiş kıtaları, blok oyları, önceden ayarlanmış alkışları, Süleyman Seba'dan alındığı iddia edilen işaretleri. Bu sefer iş daha da planlıydı. Günler öncesinden başlayan sosyal medya kampanyaları, koordineli paylaşımlar, aynı anda yükselen hashtagler, her şey önceden kurgulanmıştı. Yıllardır aynı oyun, farklı oyuncular. Ama unuttukları bir şey var. Beşiktaş seyirci değildir. Bu oyunu çoktan ezberledi. Bu iş bir tesadüf değil. Bu ciddi planlanmış bir operasyon. Amaç Beşiktaş'ı yeniden seçime götürmek, istikrarı bozmak. Beşiktaş'ın ekonomik özgürlüğe kavuşmasını engellemek. Kulübü kendi çıkarlarına muhtaç bırakmak istiyorlar. Bizim geliştirdiğimiz gayrimenkul projelerinde gözleri var. Üzerine her türlü algıyı yaptıkları sermaye artırımı sürecinde Beşiktaş'ımıza kazandırdığımız hisselerin peşindeler. Amacı Beşik, amaçları Beşiktaş'ın büyümesi değil. Amaçları Beşiktaş'ın kaynaklarının kimlerin elinde olacağını kontrol etmek. Yani hedef Beşiktaş değil, Beşiktaş'ın imkanları. Ama biz buna asla izin vermeyeceğiz. Çok açık söylüyorum. Kim baş, başkan olmak istiyorsa buyursun çıksın. Vizyonunu anlatsın. Ama camiasını karıştırarak, iftirayla, perde arkasından manipülasyonla siyaset yapmasın. Beşiktaş kimsenin kariyer basamağı da değildir. Biz buraya hizmet etmeye geldik. Kavgaya değil. Ben bu görevi benden daha iyi yapacak bir insan çıktığı noktada hak verip görevimi teslim ederim. Bu bir bayrak değişimidir. Görev teslimi onurlu olur. Ben koltuğu kaybettim diyerek, benim hakkım yendi diyerek camiayı karıştırmakla bu işler olmaz. Gerçek Beşiktaşlı görevi ben kaybettim duygusuyla değil, ben görevimi tamamladım anlayışıyla bırakır.
Bütün şeffaflığımla söylüyorum. Burayı temiz kalbiyle yönetecek, geçmişle ve gelecekle hesabı olmayan, yani Beşiktaş'ı şahsi beklentiler için kullanmayacak ilk başkan adayını ben destekleyeceğim. Ve o gün geldiğinde Beşiktaş'ı borçsuz şekilde de ona devredeceğim. Buradan bu operasyonları yapanlara sesleniyorum. Ben sizin gibi yapmadım. Onlar gibi de yapmadım. on beş senedir önümde o kadar çok orta açıldı ki vursam belki üç tane yönetim devrilirdi. Ama bir kez bile yapmadım. Çünkü ben gerçek Beşiktaş terbiyesine sahip bir insanım. Bugün olduğu gibi kendime zarar veririm ama Beşiktaş'a zarar vermem. Ama bu arkadaşlar öyle değil. Kalpleri kötü, kalpleri çirkin. Ne olursa olsun, gerekirse Beşiktaş iflas etsin ama benim olsun gözüyle bakıyorlar. Ve işte bu zihniyet bu kulübü yıllarca geriye götürdü. Soruyorum şimdi size. Sizi ne rahatsız etti? Tamamen erozyona uğramış bir sorumluluk sistemini yeniden çerçeveleyemem mi? Yıllardır kağıt üzerinde kalan kuralları gerçekten uygulamaya koymam mı? Yoksa bundan sonra gelecek her başkan ve yönetim kurulunun harcamalarından şahsi mal varlıklarıyla sorumlu olmasını teklif etmem mi sizi rahatsız etti? Yönetimlerin keyfine göre değil, hesap verilebilir şekilde çalışacak bir sistemi önermem mi sizi rahatsız etti? Yoksa Beşiktaş'ta yıllardır kimsenin dokunmadığı, dokunamadığı kurumsal yapıyı değiştirmeye başlamam mı rahatsız etti? Ya da yönetimlerin görev sürelerini üç yıldan iki yıla indirmemizden mi rahatsızlık duydunuz? Beşiktaş'ı iki yılda başarıya ulaştıramayan gider diye mi endişe ediyorsunuz? Biz tüzüğe bu maddeyi ekleyerek aslında en geç önümüzdeki sezon sportif başarı taahhüdünü de vermiş olduk. Kendim